İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın Türkiye'ye yaptığı ilk resmi ziyarette, Ankara ile Londra arasında savunma alanında tarihi bir adım atıldı. İki ülke, Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine ilişkin anlaşmaya imza attı. Yaklaşık 8 milyar pound, 10,7 milyar dolar değerindeki bu anlaşma kapsamında Türkiye, İngiltere'den 20 savaş uçağı satın alacak. Ayrıca Katar ve Umman'dan toplam 24 ikinci el uçak temin edilmesi planlanıyor. Ankara'ya gelişinde önce TUSAŞ tesislerini ziyaret eden Başbakan Starmer, burada Milli Savaş Uçağı Kaan hakkında bilgi aldı. Ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. Görüşmede, iki ülke arasında savunma sanayi, NATO çerçevesinde güvenlik ve bölgesel işbirliği konuları ele alındı. Erdoğan, anlaşmanın ardından yaptığı açıklamada, bu işbirliği savunma sanayinde ortak projelere kapı aralayacak. Stratejik ilişkilerimizin yeni bir nişanesi ifadelerini kullandı. Starmer ise Türkiye ile İngiltere arasındaki bu adımı, NATO'daki güvenliği derinleştiren stratejik ortaklık olarak tanımladı. İngiliz lider, "Bu hem Avrupa'nın hem de müttefiklerimizin güvenliği için güçlü bir kazanım" dedi. İngiltere Savunma Bakanı John Healey, uçakların ilk teslimatının 2030 yılında yapılacağını açıkladı. Türkiye'nin 44 uçaklık planı kapsamında ilk etapta 20'si İngiltere'den, geri kalanının Katar ve Umman'dan alınacağı bildirildi. Ancak sayıların ve teslimat takviminin hala görüşülmekte olduğu ifade edildi.